There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
Vurdu ve gol!
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 24 Mayıs 2023 Çarşamba günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Sevilla, 31 Mayıs'ta Avrupa Ligi finaline çıkacak. Bu maçta asları kullanıp, hafta sonundaki RealMadrid sınavında yedeklerle oynamalarını bekliyorum. Finalden 4 gün önce risk almayacaklardır. Kısacası bu mücadeleyi final öncesi son prova olarak düşünebilirler. Elche arada sürprizler yapmaya başladı. Son 4 haftada Vallecano ve Atletico Madrid'i yenip, Getafe deplasmanında puan aldılar. Üstelik etkili oynadılar. İştahlı iki ekibin randevusu gollü geçer. Real Madrid'in ikincilik yarışında puan kaybına tahammülü kalmadı. Manchester City hezimeti moralleri bozdu, ardından gelen Valencia yenilgisi sebebiyle de ligde 3. sıraya gerilemiş durumdalar. Kendilerine gelecekleri maç olacağını düşünüyorum. Vallecano'nun lige dair bir hedefi kalmadı, RealMadrid ise ikincilik için kazanmak durumunda. Vinicius cezalı durumda olsa da Real Madrid'in galip geleceğini düşünüyorum. Hearts üçüncülük için zoru deneyecek. İnadını zaten Aberdeen deplasmanında gösterdi. Fakat istemek her şey değildir. Gidip deplasmanda Rangers'ı yenmesini beklemek biraz hayalcilik olur. Fakat Hearts, her şeye rağmen bu deplasmanda bir gol bulabilir. Rangers da zaten kendi sahasında boş geçmez. Karşılıklı gol var için ideal bir karşılaşma. Brighton, büyük saygıyı hak ediyor. Bu sezon çok iyi işler yaptılar ve Avrupa'da boy gösterecekleri için heyecanlılar. Ocak takım uyumu harikaydı. Şampiyon Manchester City karşısında da iz bırakan futbol ortaya koyacaklarını düşünüyorum. Şampiyonluğunu ilan eden Manchester City, rehavet yaşamadı ve Chelsea karşısında 3 puanı aldı. Zevkli ve temposu yüksek bir karşılaşma bekliyorum. İlk yarıda en az 2 gol çıkacağını düşünüyorum. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.